Merhaba dostlar. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de on binlerce insan karda, kışta, yağmurda, çamurda, aç ve korunmaya muhtaç şekilde başına ne geleceğini bilmeden sokaklarda yaşıyor. İstanbul'un sokaklarında bir karton üzerine sığınmış, parkta bir bankta gecesini geçiren sıcak bir eve hasret on binlerce evsiz var. Toplum tarafından ötekileştirilen devletin ilgisiz bıraktığı bu insanlar neden başımızın üstünde bir çatımız olmasın? Evsiz diye damgalanan, sokakta yaşayan insanların hiçbiri dünyaya evsiz gelmemiştir. Toplumsal ön yargılarımız bizi onlardan uzak durmamızı söyler. Oysa hepsinin daha önce bir ailesi, bir arkadaş çevresi, sevdiği insanlar vardı. Tıpkı bizim gibi. Başlarına gelen talihsiz olaylar veya duygusal ve sosyal travmalar sebebiyle sokakta yaşamak zorunda kalmışlardır. Evsizlik bir barınma sorunu değil, bir barınamama sorunudur diye düşünüyoruz. Her gün önünden geçtiğimiz ama göremediğimiz İstanbul'un evsizleriyle sokakta yaşadıkları hayatı paylaştık. Ve bu yaşadıklarımızdan yola çıkarak bu insanların birazına bile olsa dertlerine derman olmak istedik. Bu amaçla platformumuzu oluşturduk ve sizlerden, sizin çevrenizden, tanıdıklarınızdan destek bekliyoruz. Unutmayın, her bir desteğiniz bir nefes olacaktır.
altmış iki yaşındayım. Aralıklı olarak otuz beş yıldır sokaklarda yaşıyorum. Sokakta yaşamak çok zor.